Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi de isterseniz biraz da Twitter'a bakalım. Yeni ismiyle X. Aslına bakarsanız LinkedIn, yani LinkedIn içinde aynı aslına bakarsanız, Instagram içinde, Facebook içinde bunları bir kez yaptığınız zaman diğerlerini yapmak kesinlikle aynı şeyleri tekrarlıyor olacağız. Ama ben burada LinkedIn ve yeni Twitter için hangi şablonlar var biraz sizlere bunları göstermek istedim. Hemen şurada Twitter yazalım. Ee, X daha gelmedi. Hani burada hala Twitter olarak gözüküyor. İsterseniz böyle bir Twitter gönderisi seçeneği paylaşabilirsiniz. Şöyle tıklayalım. Ee, Twitter gönderisi dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi hazır şablonları yine gelmekte. Şu son dakikalar e, hemen bakın burada da yine sağ tarafta da var. Bunlar çok fazla aslına bakarsanız gördüğümüz paylaşımlar artık yeni e, Instagram, Twitter, sürekli Instagram diyorum kusura bakmayın. E, Twitter'daki yeni e, haber sitelerinde özellikle çok çok fazla görüyoruz. İsterseniz buradan herhangi bir tanesini seçip editleyip devam edebiliyorsunuz. Ama benim göstermek istediğim başka şeyler de var tabii ki de. Twitter diyelim. Şöyle bir paylaşalım. Bakın daha genel arama yaptım. Twitter'la ilgili yine aynı şekilde paylaşımlar bizim karşımıza geliyor. Tekrar Twitter diyeceğim. Bakın boşluk bırakıyorum. Bir de e, Twitter kapak fotoğrafı var. E, kapak fotoğrafına tıklayalım. Bakın yukarıdaki o Twitter'da sol üst kısımdaki kendinizle ilgili bir paylaşım yapmak istiyorsanız bir resim paylaşım bunu koyabiliyorsunuz. Ben e, orada bu animelerden Rurouni Kenshin'i sevdiğim için Kenshin'in logosunun olduğu bir resim tasarlayıp oraya koymuştum. Onu kullanıyorum. <clears throat> Oradaki e, logom ise yani profil resmim ise satın, daha önce satın aldığım bir N F T'ydi. Bir de LinkedIn'e bakalım. Link, LinkedIn yazalım şöyle. LinkedIn'de de görmüş olduğunuz gibi hazır template'ler halihazırda bulunmakta. Bir hayat sekmesi dediği bir seçenek var. Bir de arka plan fotoğrafı. Şu ilk önce hayat sekmesine bakalım. O sol üst kısımdaki ve en üstte profilinizin en üstünde bulunan kısımdan bahsediyor. Aslına bakarsanız yine aynı şekilde e, aynı yer aslında. Sadece daha küçük boyutlusu bin yüz yirmi sekiz e, puntoda olanı var. Yine dikkat ederseniz aynı yer geldi. Ya burada e, bence dikkat etmeniz gereken şey şu. Hemen şöyle yeni bir pencerede bir LinkedIn açalım. E, profilime gideyim. Dikkat ederseniz tam bu kısımda zaten resminiz gelecek. Yani şu arkaya tasarlayacağınız resimde bu kısmı biraz daha boş olmasını dikkat bence edin. Yoksa böyle buralar saçma sapan dağılabiliyor. Bu arka planda görmüş olduğunuz resimde yine ben halihazırda nerede Canva'da bir zamanlar tasarlamıştım. Yine ne yapmamız gerekiyordu? Yani şu kısmın biraz boş olması gerekiyor.
Veya ben öyle düşünüyorum tabii ki de yani. Bu sizin seçiminiz. Yani siz daha değişik, daha farklı işler yapabilirsiniz, değişiklikler yapabilirsiniz. Günün sonunda Canva bize bu şeyi sağlıyor. İstediğimiz gibi değişiklik yapabilme özgürlüğümüzü sağlıyor. Mesela şu var, bunu bunu beğendim. Bunun üstüne bazı değişiklikler belki yapabiliriz. Neredeydi? Şimdi şurada resmimiz duruyordu ya. O yüzden hani bu kısımları, en azından şu yazıları falan taşımanızı öneririm. Bakın resmi buraya tam olarak koymuş. Resmi biraz böyle şimdilik şu tarafta tutalım. Biz yazıları alalım isterseniz. Hop. Şöyle. Bunu da böyle koyalım. Ee, şöyle Shift tuşuyla beraber birden fazla seçip birden fazla seçeneğinizi taşıyabilirsiniz. Yine geldim, resmi biraz daha böyle ortalayalım. Niye? Çünkü şurada resminiz olacak. Yine isterseniz bu logoyu tutabilirsiniz veya hop neyle e, ben backspace tuşuyla silebiliyorum. Silebilirsiniz bu şekilde. Ee, biraz daha ben büyüteyim. Biraz daha farklı bir şey geldi aklıma. Mesela bu şekilde yaptığım zaman büyük bir ihtimalle resminiz tam şu bölgeye gelecek. Hemen resminizin üzerinde de bir e, terazi olacak. Bence bir avukat için güzel bir tasarım olmuş olabilir. Tabii ki de e, her zaman söylüyorum, tasarım tarafında çok da iyi değildim. LinkedIn ve Twitter paylaşımlarınızı da yine nereden? Canva'dan e, güzel bir şekilde yapabilirsiniz. O hiç problem olmayacaktır sizin için.